Ben iyi, ne yapıyorsun? Bize gel. Oyun oynayalım. Gel tamam mı? Anlattık pit. Tamam anladık olur. Tamam gelin. Ben laboratuvarım.
Efendim kızım.
Ben sen benimle oynamıyorsun diye ben laboratuvarım.
Ne? Bambana mı aradın? E ne yapacağız şimdi?
Gelin.
Annene hemen haber vermeliyiz. Koş! Anne, anne!
Aa, bu çocuk nereye gitti acaba ya? Mila neredesin anneciğim ya?
Anne, anne, anne!
Aa! Ne oluyor?
Ya Mila Bamban'ı aradı ya.
Mila sen gene bunun eline telefon mu verdin?
Ya bak. Ya. Ya ver. Heh.
Aa.
Ya Bamban'ı aradı ya. Bak Bamban'ı aradı, gördün mü?
Bana.
Mila bak gene telefonu vermiyor sana bak ya.
Anahtar.
Sen niye şimdi Mila'ya telefon verdin?
Ya aa, kon- açık kalmış konuşmaları. Lan konuşuyormuş meğersem ondan bağırıyormuş.
Aa du duydu mu bizi?
Duydu.
Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? <gasps> Perdeden bir ses geliyor. Perdeye mi geldi acaba, kapıya mı geldi? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Bakalım mı? Gizli gizli bakalım hadi. Hadi Mila. Aa, orada mı Mila yoksa? Ay kapıyı açıyor. Ne yapacağız Hakan, kapıyı açıyor.
Mila, Mila açma, kapat Mila.
Tık tıklıyor. Çabuk kapatın, çabuk kapatın. Ay açtı vallahi, perdeyi açtı ya. Ne yapıyorsunuz perdenin arkasında? <gasps> Mila geldi mi?
Geldim. Aa, tamam olur.
Geldi dışarıda geldi, ben de gördüm.
Arkamıza mı bakalım, dışarıda mı?
Ne yapacağız ya Mila, ne yapacağız?
O zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Arkana bak.
Kapıları kilitleyelim. Hakan kapıları kilitleyelim.
Annene gel.
Buraya koyamam. Kapıları kilitleyelim.
Kapıları mı kilitleyelim?
Evet. Evet, anahtarlar nerede?
Nasıl kilitleyeceğiz?
Çabuk çabuk olun. Anahtarı bul. Hakan sen anahtarı bul. Mila ile Mila, Nilya çabuk buraya gelin.
Nereden bulacağım hemen anahtarı, nerede anahtar?
Sen anahtarları bul, biz ben de çocukları alayım. Mila çabuk salona gidip saklanmamız lazım anneciğim. Allah'tan kilitlemişim kapıyı. Baksana, dur bir daha kilitleyeyim ya. Bam bam buradan gelemez. Sal salonun perde şeyini de kilitleyelim.
Anne bir baksana buraya gelmiş.
Kapısını da kilitleyelim. Buraya mı basalım? Bakayım. Hii! Mila mavi ekran çıktı. Baksana ya.
Anne ben korkuyorum, hemen buraya bin.
Hadi hemen salona gitmemiz lazım Mila, koş. Çabuk salona gidelim.
Anne.
Nilya sen ne yapıyorsun burada anneciğim, sen de gel çabuk.
Anne böyle nereye geliyor?
Çabuk. Aa, baban girmiş bile, kilitlemiş bile kapıyı. Hakan aç bizi de al içeriye.
Bak ben geldi, ne yapacağım ben ya?
Bamban mı geldi? Eyvah, ne yapıyorsun?
Ya siz misiniz? Ay ben sandım sizi. Geçin hadi içeri. Geç içeri geç bak.
Hayır ya, biz Bamban değiliz ya. Bizi dışarıda bıraktın.
Melih içeri geç. Ya bebiş kaldı gene dışarıda.
Niye?
Bebiş kaldı, sen bebiş al.
Ben bununla
Çabuk Mila içeri gel, dışarı çıkmayın artık. Mila gene dışarı gitti ya Bamban'ın yanına.
Ya Mila gel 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 kızım gel.
Mila çabuk çabuk kapıyı kapatıyoruz anneciğim, çabuk.
Mila gel, kilitliyorum çabuk Mila.
Mila orada savaşmak mı istiyor, ne istiyor acaba?
Ne yapacağız? Ay ikisi de gitti, ne yapacağız şimdi ya?
Çabuk buraya gel Mila, çabuk buraya gel anneciğim. Kapıyı kilitleyeceğiz.
Ya biz kilitleyelim bari, bunlar kalsın ya, dışarıda kalsın bunlar ya.
Neyse biz kilitleyelim de kalsınlar bari orada, ne yapalım ya.
Ne yapacağız şimdi? Aa geldi geldi geldi.
Bamban gelmiş.
Bak.
Çabuk çabuk içeri gir anneciğim, çabuk.
Geç geç geç.
Ay bak kapıya asılmış ya.
Aa geç geç geç. Çabuk geliyor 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 geç.
Çabuk Nilya sen de içeri geç anneciğim.
Beni kovalamaya başladı.
Aa biz
Seni kovalamaya mı başladı?
Evet.
Ay ne yapalım o zaman Mila, bizim bu Bamban'ı evden göndermemiz lazım.
Beni, beni kovaladı.
Ben buldum. Elektrikleri kapatırsak karanlıkta Bamban duramaz ve evimizden gider. O zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Bütün ışıkları kapatalım ama önce mum bulmamız lazım. Mumumuz nerede?
Mum mu?
Bana bir şey yok.
Tamam siz burada kalın, ben
Tamam sen git bize mum getir, biz de Mila ile burada bekleyelim.
ben her yerin ışığını kapatıyorum. Siz burayı kilitleyin, mumu getireyim ben size. Ben de
Tamam tamam çabuk içeri
Anne.
ben de diğer oda ben de diğer odalara kilitleyeceğim, tamam mı?
gir çocuklar. Çocuklar içeri girin. Tamam sen diğer odaları da kilitle hadi. Ay dur şu kapıyı kilitleyeyim yahu. Mila çok korktum anneciğim.
Anne bana bir şey oluyor sanki.
Ne oldu anneciğim sana? Ay bayılıyor. Mila sakın bayılma anneciğim. Hiç bayılmanın sırası değil. Ay nasıl bayıldı ya? Mila anneciğim iyi misin? Mila kalk anneciğim. Ne oldu sana gene bayıldın? Ay bu tarafa döndü şimdi de. Mila parmağımı izle bakayım, parmağımı izle. Aa, parmağımı ısırdı. Mila canavara mı döndün yoksa? Hadi kalk anneciğim. Çabuk kalk.
Anne ben bunları deli çok seviyorum ya.
Babam babam mı geliyor?
Ben bunları çok seviyorum.
Mila bir yerden tık tık ses geldi. Baban mı? Ay. Işıklar. Işıklar gitti Mila. Mila ışıklar gitti anneciğim. Ne yapacağız şimdi? Karanlıkta kaldık. Dur açayım kapının kilidini, baban gelir belki. Aa, ödüm korkuttun ya.
Aa benim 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 korkmayın korkmayın korkmayın.
Sen miydin? Dur hemen kilitleyeyim kapıyı.
Ay ne yapacağız şimdi ya?
Hadi bırak koy.
Dur şimdi biraz burada bekleyelim. Sonra şey çıkar, Banban'a bakarız, tamam mı? Sen mumu yaktın mı güzelce?
Tamam. Mumu yaktım güzelce.
Sakın söndürmeyin onu, tamam mı?
Tamam olur.
Sakın. Ay Mila üflemeye çalışıyor ya, sakın üfletme. Mila üflerse karanlıkta kalırız ya, ne yaparız sonra?
Mila bir dakika, üfleme Mila. Mila üfleme.
Anne.
Mila mum söndü, ne yapacağız şimdi?
Anne.
Ne yapacağız şimdi ya?
Karanlıkta kaldık iyice ya.
Bana bir şeyler oluyor sanki.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben bana bakacağım.
Ben de ben de geliyorum seninle.
Bakalım gitmiş mi? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Siz burada kalın, tamam mı? Kapınızı kilitleyin.
Ben de geldim.
Ben şuradan gizli gizli bakacağım şimdi Banban'a. Sana kim buraya koydu böyle ya? Aa, bu çocuk ne yapıyor böyle, ses geliyor. Mila sen ne yapıyorsun? Aa bu ne? Mila, Mila bu, bu ne böyle? Mila bunu kim buraya getirdi böyle? Bu yengeç uçuyor mu böyle? Mila niye ağlıyor? Mila sen ne yapıyorsun anneciğim? Banban'ın oyuncağı değil mi böyle?
Anne bana, bana da.
Mila bu Banban'ın oyuncağı galiba. Sen niye aldın anneciğim bunu böyle? Baksa uçuyor bu.
Anne ben bunu.
Mila, Mila, Mila bu, bu bir dakika, ben bunu tutamıyorum. Bu çok ağırlaştı birden. Mila üstüme geliyor. Mila bu benim üstüme geliyor. Anneciğim üstümüze geliyor. Dur ben bir bakayım bakalım geliyor mu? Mila bizim üstümüze geliyor bu. Mila ben korkmaya başladım anneciğim. Bu, bu, bu niye benim üstüme geliyor böyle? Mila dur. Allah dur vurayım şuna da. Kaç çabuk anneciğim kaç. Elektrikler bile gitti. Sen mi kapattın?
Evet.
Mila kaç kaç kaç. Banban'ın oyuncağı geliyor anneciğim. Çabuk. Çabuk Allah. Mila ışıkları niye kapattın? Bizi görmesin diye mi kapattın?
Ben çünkü ben
Ne oldu, sen Bamban'ı mı aradın gizli gizli?
Ya ne oldu, ne bağırıyorsunuz ya?
Ay, ay çabuk ışıkları aç Hakan. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu ya?
Bamban'ın oyuncağı vardı ya böyle bir ye- yengeç bak.
Ya bu evin hali ne böyle? Ne oldu size ya?
Mila'ya bak. Mila bayıldı. Hakan, Mila bayıldı çabuk. Mi- Hakan uyandır çabuk onu.
Ya şaka mı yapıyorsunuz? Ne oldu?
Şaka falan yapmıyorum ya. Bamban'ın oyuncağı vardı.
Ya ne bambanı ya?
Üst, üstümüze geldi. Uçtu diyorum. Uçtu uçtu diyorum, anlamıyor musun?
E ne yapacağız o zaman?
Uçtu bilmiyorum ya. Mila galiba Bamban'ı aramış bak.
Bir dakika ben git.
Bak yine bayıldı. Çabuk Hakan. Çabuk Hakan bayıldı diyorum.
Ben ben gidip
Anneciğim uyan.
hastaneye götürelim mi hemen?
Hastaneye mi götürsek?
He?
Ama bir dakika, Bamban'ın oyuncağı peşimize düşmesin.
Ya o zaman ben bunu bırak koyayım bir dakika.
Hakan. Koy yatağa.
Bir dakika sen bununla ilgilen, ben gidip bakayım var mı yok mu?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bamban'la savaşmaya gidiyorum.
Ya gitme gitme. Gitme, üstüne gelir senin. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila niye gülüyorsun? Sen şakacıktan mı bayıldın yoksa?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Aradan bak Bamban geliyor. Üstümüze geliyor, ne yapacağız?
Ya ben çok korkuyorum. Niye ben bakıyorum?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız? Ne yaptınız ya?
Ben de süper.
Ben almamıştım ya, buraya doğru geliyor.
Anne.
Mila buraya doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Ya siz onun oyuncağını mı aldınız ya?
Ben almadım ki. Mila mı aldı bilmiyorum.
E kim aldı? Mila sen mi aldın oyuncağı?
Mila sen mi aldın? Mila nereye gidiyorsun? Ya bu çocuk hiç bizi dinlemiyor ya.
Ya nereye kahramanlık yapmaya gidiyor. Kaçıracak şimdi bunu.
Mila çabuk bak, bebek buldu gene. Bu da mı Bamban'ın? Bu da mı Bamban'ındı Mila?
Mila sana yem yapıyor, yem yapıyor. Kaçıracak seni, gel buraya.
Bamban nereye gitti? Çabuk anneciğim salona gidelim. Çabuk Hakan çocukları al çabuk.
Gel saklanalım hemen. Bana sen geç.
Çocukları al, ben kapıyı tutuyorum, hemen kapıyı kapatacağım. Çabuk çabuk içeri gelin. Çabuk olun. Çabuk olun, kapıyı kapatmam lazım. Hadi içeri gelin çabuk, koşun.
Koş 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 koş.
Koşun çabuk Nilya, sen de koş.
Ya saklanalım mı?
Çabuk kapıyı kapatayım. Bir dakika bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila'ya ne oldu böyle? Mila.
Bilmiyorum, bebe aldı böyle oldu.
Bebeği alınca böyle mi oldu? Bakın.
Ya yine mi bayıldı bu kız ya?
Bebek bebek ağlıyor. Duyuyor musunuz? Mila bebek ağlıyor.
Ne?
Bebek al.
Bebek.
Ya bu Bamban bizi kafamızı şey deli etti ya.
Ya bu sihirli bebek ağlıyor olmasın? Gidip bakalım mı? Mila galiba bebek ağlıyor.
Ya bak Mila'yı çağırıyor. Kapat kapıyı. Mila açmaya çalışıyor kapıyı.
Bir dakika. Bir dakika açalım, bir gidelim bakalım şu bebeğe.
Açalım mı?
Bebek ağlıyor.
Hadi git.
Duymuyor musunuz siz?
Ya duyuyoruz bebek hakkı. Çok korktum. Ne yapacağız?
Mila bu bebek neden ağlıyor Mila? Nerede bu bebek? <gasps> Buradaymış. Mila bir bakayım şu bebeğe. Mila niye bebeği ısırıyor? Mila ne yapıyorsun, bebeği yere atıyorsun? Anneciğim böyle yapma. Bamban'ın bebeğidir bak, bize kızar anneciğim. Ne yapıyorsun? Mila, Mila bir yerden ses mi geliyor?
Sen önde git anne.
Sen duyuyor musun sesi?
Görmüyorum.
Salondan ses geliyor galiba ya.
Ne, ne yapacağız şimdi o zaman?
Gidelim içeri bakalım.
Gidelim bakalım mı?
Bamban acaba Bamban mı geldi?
Hadi Mila sen koş anneciğim. Koş hadi birlikte koşalım.
Mila ver o, ver o bebeği sen bana. Bebeği versen bana, Bamban bunu istiyordur kesin.
Ya bırakın şu bebeği ya.
Ha bırak. O zaman sen ver, bu versin ya. Hadi koş koş, ne duruyorsun, hadi gidelim ya.
Eyvah.
Kim var orada?
Bamban Mila bebeğini almaya geldi galiba. Çabuk anneciğim bu evden gidelim. Çabuk çabuk koşun.
Ya Bambana baksana. Bebeği at çabuk kaçalım.
Koşun. At bebeği at.
At be.
Koş koş Mila.
Koş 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 kaçalım kaçalım.
Koş Mila kaçalım bu evden.
Benim yongaya gelin. Tamam. Ben ben gel tamam. Anlattık. Sen gel tamam. Tamam. Bay bay. Anne anne.
Anneciğim ne oldu sana?
Hemen oynamıyorsun ya ben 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 aradım.
Sen Bamban'ı mı aradın ben oynamadığım için?
Evet.
Eyvah Mila ne yaptın sen?
Anne geldi.
Ay dur babana babana söyleyelim Mila. Kapı tık tıklanıyor Mila. Gel çabuk babana söyleyelim anneciğim. Hakan ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun ya?
Ben bana aradım.
Ne?
Ben bana.
Bamban'ı aramış Mila.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Saklanalım mı?
Dur Mila'yı bir takip edeyim. Nereden gelecekmiş anneciğim? Kapıdan mı gelecek yoksa Bamban?
Kapı.
Ha Mila kapıdan mı gelecek Bamban? Ay açma kapıyı. Açma açma çabuk kilitleyelim. Dur, dur kilitle çabuk Hakan kilitle.
Arkana bak.
Ne oldu? Arkamıza mı bakalım? Ne oldu? Hakan bu ne? Hakan bu ne? Buradan geliyor galiba. Çabuk koşun içeriye. Mila çabuk içeriye gelin. Ne oldu Mila? Sen dondun mu? Mila Wednesday mi oldun? Mila sana ne oldu böyle? Baksana Mila'ya bir şeyler oldu. Mila'yı dondurdu galiba Hakan.
Mila ne oldu?
Aa perdeden ses geliyor.
Perde.
Perdeden. Perdeden ses geliyor.
Ne yapacağız?
Perdeden mi geldi? Ay Mila gel buraya. Buraya gel. Perdeden ses geliyor galiba. Bam bam perdeden gelecek.
Ne yapacağız? Saklanalım mı?
Mila sen söyle perdeden mi gelecek anneciğim? Nereden çağırdın?
Anne burada daha bakalım mı?
Abur cuburları mı? Abur cuburları verip kaçıralım diyor galiba.
Saklanalım mı? Ya Mila'yı kaçırırsa?
Mila durun ben. Aa, ben gidip ben bana bakayım Mila geldi diyor. Bakayım bir şuradan. Kaçmamız lazım. Bam bam bu tarafa doğru geliyor anneciğim. Çabuk ol. Ama gel bu tarafa doğru. Gel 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 Mila. Bak baban saklanıyor bile. Ay perdeye gitti. Nereye gitti baban? Baban yok oldu Mila. Mila bam bam galiba babanı aldı. Bir şeyler oluyor orada.
Anne!
Mila sesler geliyor. Baban nereye gitti anneciğim? Baban nereye kayboldu anneciğim? Ya bayılmanın sırası değil Mila, sakın bayılma tamam mı anneciğim? Ne yapalım biliyor musun Mila? Bak aklıma çok güzel bir fikir geldi. Mila sen de perdeye gitme. Perdeden alıyor sizi. Eyvah oradan biri mi geçti? Mila galiba buradan biri geçti anneciğim. Ne yapacağız şimdi?
Anne komşu komşu.
Ay bu ne? Kim attı bunu? Banban mı attı bunu? Sen de ona geri at anneciğim. Sen de ona geri at bunu.
Sabah koyuyorum.
Aa, savaşma oyunu falan diyor Mila. Ne yapıyorsun? Oyun değil bu anneciğim. Bu Bamban nereye gitti ya? Ay burada değil. Mila hemen gel. Hemen gel abur cuburlarımızı alalım Mila gel. Ben gidiyorum abur cuburları alacağım. Mila abur cuburlarımızı aldım anneciğim.
Ağzıma ver ağzıma.
Avcuna vereyim gel al. Şimdi sen bunları ne yapacaksın biliyor musun Mila? Sen bunları koridora koy. Bam bam bunları alıp gitsin tamam mı? Anlaşma yapalım. Ay bir şeyler atıyorlar. Bunlar ne böyle ya? Kim atıyor bunları? Bam bam mı atıyor bize? Koy anneciğim onları oraya bırakalım tamam mı? Sonra biz gidelim saklanalım. Ay sesler geliyor Mila. Mila, biri kapımı çalıyor. Banban odaya saklandı galiba. Çabuk anneciğim. Gelin buraya saklanalım.
Anne ben ben bunları sevmez, başka bir şey sevmem.
Ne sever peki Banban Mila bilmiyorum ki. Belki bunları alır. Hadi saklanalım da kamerayı açalım Mila. Neredesiniz? Mila, Banban gitti.
Anne ben atmaya çalışıyorum.
Sen de abur cuburları mı yiyorsun Mila?
Açtım.
Çabuk gel, babana söylememiz lazım. Banban gitti. Hakan neredesin? Mila çabuk sen de gel anneciğim, babana söyleyelim. Banban gitti evimizden sonunda. Kaybettik onu. Çabuk anneciğim çabuk. Sen de hemen abur cuburları yiyorsun Mila ya. Her yerden abur cubur buluyorsun da baban nerede anneciğim? Nereye saklandı? Buradalar mı? Aa!
Aa!
Bamban, Banban gitti evimizden.
Aa!
Tamam evet sonunda kurtulduk.
Gitti mi?
Hadi çak.
Oh tamam.
Mila, Hakan. Aa nerede bunlar acaba ya? Burada olmaları gerekiyordu. Film izleyeceklerdi bilgisayardan. Aa nereye gittiler acaba ya? Şuraya da bir bakayım. Mila, Hakan. Aa, burada da yoklar. E nereye gitti bunlar ya? Allah Allah. Ne yapıyorlar acaba? Buradalar mı? Mila, Hakan ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Oyun oynuyoruz ya.
Ya oyun oynamanın sırası mı? Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bütün abur cuburlarımız bitmiş ya.
Ne? Abur cuburlarımız bitmiş.
Evet.
E ne yiyeceğiz?
Evet ya en sonunu Mila yemişti. Ben gördüm ya. Mila sen yedin değil mi anneciğim ya?
Ya benim karnım da çok acıktı ya. Ne yiyeceğiz biz şimdi ya?
Vallahi benim de karnım çok acıktı Hakan.
Ah.
Ne yapalım?
Durun. Aklı fikir geldi.
Ne fikri geldi anneciğim?
Bana burada da yiyorsam siz bana burada da vermezsen ben de gidi gidi yerim.
Evet. Gizli gizli yersin. Evet gördüm ben seni. Koltuğun arkasına saklanmış da yemiş Hakan ya.
Aa.
Kapı kaldı ama sakın açmayın.
Ha, bakkala gidelim demeye çalışıyor herhalde. Hadi bakkala gidelim ya. Gerçekten çok bir bütün abur cuburlardan almamız lazım Hakan ya.
Hadi hadi o zaman hadi. Hadi gidelim markete gidelim.
Hepsinden almamız lazım. Mila nereye gittin ya?
Hadi hemen markete gidelim. Ya bizden önce gitti bu.
Anneciğim bak hemen kapıya gitti ya. Nereye gidiyorsun Mila? Gelsene anneciğim buraya ya.
Ne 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 zaman geldi bana?
Bu ne ya? Bu ne Hakan?
Bu ne? Sen bıraktın onu.
Yo ben bırakmadım bunu. Bu nereden geldi böyle?
Bana ben şimdi burada vardı.
Allah Allah. Al bakalım, üstünde bir kağıt not mu var?
Ver bakayım bunu.
Not mu var içinde?
Bunda çarpı yazıyor, bu ne?
Durun ya. Aa, dur Nilya gel içeri anneciğim. Burada olmaz şimdi ya. Durun kapının ağzında kaldık ya. Dur Hakan içeri gidelim. Ne yazıyorsun?
Ya bunda çarpı yazıyor, bir şey de yazmıyor ya.
Allah Allah çarpı mı yazıyor?
Bana evet ben ben
Verin bakalım ben kağıda bakayım. Alın bakalım götürelim içeri. Kim bıraktı acaba bunu?
<laughs>
Ya ne korkutuyorsun beni ya? Alın hadi şunu içeri götürelim bir bakalım.
Bu ne lan, bu ne?
Ay Nilya'ya oyuncak olur. Çok güzelmiş ama neden üstünde bu yazıyor acaba anlamadım ya.
Ya tamam da bu ne?
Allah Allah kırmızı kırmızı çarpı yazıyor.
Bandanın mı bu? Kimin bu? Bandanın mı bu?
Kırmızı bambadan olabilir mi Hakan?
Ya kırmızı baksana.
Bilmiyorum, içeri geçin bir bakalım ya. Burada kapının ağzında kaldık.
Aa.
Burada nasıl bakayım ben?
Mila anneciğim bir dur bakalım, niye üstünde bunun çarpı vardı? İn bakalım bir inceleyelim, tekerleğine mekerleğine bir şey koymuş olabilir mi acaba ya?
Ya dur bakayım. Kimse de yok ama balkonda kimse de yok ama.
Yok mu? Allah Allah. Bak şimdi de Nilya bindi ya.
Aa Nilya in in.
Aa, bak ağlıyorlar ya.
İn.
Mila orada bir... Aa, oha hazine çıktı içinden.
Aa! Oo, zengin olduk.
Hakan şuna bak, hazine çıktı içinden. Ama bir dakika, üstünde neden çarpı var? Bu işaret belirlemek için mi yoksa açmayın mı demek?
Mila bırak, bırak, Mila.
Bir dakika, bir dakika ellemeyin. Bir dakika, Bambanınsa ellemeyin ya.
Mila bırak, Mila bırak, Mila. Mila kaçma.
Mila bak aldı kaçıyor, çabuk Mila'yı yakala sen.
Ya Mila.
Ben de şuna bakayım. Allah Allah, ne var bunun içinde? Hakan bunun birazı yenmiş. Hakan burada altınlar var. Nilya anneciğim ama neden bize çarpı yazmış? Ay, hiç anlamadım ya. Şu pencereye bir bakayım bakalım, biri mi geldi acaba? <gasps> Hakan Bamban burada, inanmıyorum. Hakan, Hakan Bamban burada.
Ne? Vay bırak Mila.
Hakan ne yapacağız?
Mila bırak onu.
Demek ki bu Bamban'ın. Çabuk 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 Hakan, çabuk toplayın bunları.
Bırak Mila, bırak bırak.
Çabuk Hakan, çabuk olun. Yemeyin sakın. Ay Nilya yedi Hakan, Nilya yedi galiba.
Ay.
Anneciğim sakın yeme bak. Dans ediyor Bamban, dansı yapıyor galiba. Çabuk topla Hakan, çabuk topla.
Ver, ver.
Bunu Bamban'a nasıl vereceğiz? Çabuk mutfağa gidelim. Çabuk şu kağıdını da alalım. Kağıdını da bırakmayalım ya. Bunu niye yazmış bize ya?
Ay.
Çabuk git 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 git. Git balkona koyalım. Hakan koy hemen.
Hadi, hadi bırakalım.
Hemen hemen koy. Al şu kağıdını da koy. Kağıdını da koy. Bamban orada mı? Bamban orada mı?
Tamam.
Mila gel buraya. Gel buraya.
Mila buraya gel Mila.
Bamban orada olabilir. Anneciğim çabuk buraya gel. Çabuk Hakan salondan bakalım. Buradan bakamayız.
Mila koş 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 koş.
Gitmeyin dışarı ya. Ne yapıyorsunuz? Çabuk olun. Çabuk olun. Şuradan bakalım hemen. Hemen buradan bakmamız lazım Hakan.
Koş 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 koş.
Çabuk olun. Gelin bu tarafa. Çabuk olun, içeri gelin ya. Ne yapıyorsunuz burada?
Ay. Ay.
Çabuk. Şuradan gizlice bakalım Hakan. Çabuk şuradan gizlice bakalım. Aç şu perdeyi ya.
Aç bakayım.
Aç şu perdeyi. Gitmiş mi? Aa. Yok galiba.
Ah, araba gitmiş.
Görünürde kimse yok.
Araba gitmiş.
Araba da gitmiş. Aldı demek ki arabayı.
Araba da gitmiş. Mila gel buraya Mila.
Hakan, Hakan demek ki arabayı aldı. Anneciğim gel içeri çabuk, kapıyı kapatmamız lazım.
Ay. Ya ben kapatıyorum, kalırım o zaman burada.
Bamban gelir bak, Bamban dansı yapıyor. Çabuk Mila'yı içeri al Hakan.
Mila gel, tut elimi, tut elimi.
Ne yapıyorsunuz? Çabuk içeri gelin. Mila anneciğim neden gelmiyorsun ya? Bak Bamban'ın hayaleti oldu galiba bu ya.
Ya kalsın bu hadi ya.
Kalmasın ya, çabuk gel içeri Mila.
Ağlıyor bu da, ağlıyor bu da ya hadi.
Çabuk gel içeri Mila. Ne yapıyorsun anneciğim?
Ne neyse kapatalım.
Orada durulur mu?
Gülün, Gülün, Gülün.
Bak bak. Efendim.
Nilya nerede?
Ne demek Nilya nerede? Senin yanında değil miydi Hakan?
Nilya nerede? Hayır, sizle birlikte geliyordu.
Ya ne demek sizle birlikteydi?
Ya Nilya nerede?
Yok mu?
Nilya? Mila, Nilya nerede?
Çabuk Nilya'yı bulun ya. Koş koş koş.
Ay mutfağa en son burada kalmış.
Burada mı kaldı? Burada mı kaldı acaba ya? Nilya anneciğim. Burada burada yok ki. Hakan çabuk bütün odalara bakalım.
Ay ne yapacağız ya? Mila gel, kaçıyoruz Mila gel.
Çabuk olun ya, çabuk olun. Nilya nerede? Nilya nerede? Burada olabilir mi? Aç bakalım. A- aç Hakan aç.
Ay ben korkuyorum.
Ben korkmuyorum. Ah.
Ah.
Araba da burada.
Araba da burada.
İnanmıyorum Hakan, ne oldu şimdi böyle ya? Bu araba niye gene bize geldi? Çabuk Mila aç, hazineye bakalım. Duruyor mu yerinde anneciğim? Açın bakalım hazineye. Çabuk. Hii, hazine de burada. Ama çarpı yazıyordu. Bu benden bize ne yapmaya çalışıyor Hakan?
Ya bilmiyorum, ben çok korkmaya başladım ya.
Bize hediye mi vermek istedi? Ne yaptı bu şimdi? Gene geri getirmiş bunu. Nilya'yı buraya kim soktu peki?
Nilya buraya nasıl geldi?
Ya Bamban o zaman bizim evde.
Buralarda bir yerlerde olabilir mi acaba?
Bamban'ı arayalım mı?
Şuradan bir pencereden mi baksak Hakan?
Arayalım Bamban'ı.
Aç şu pencereye bakalım. Acaba buraya mı geldi şimdi de? Bakayım. Orada mı? Orada mı Hakan? Hiçbir şey gözükmüyor ki buradan.
Hayır, hayır hiçbir şey gözükmüyor. Kapkaranlık. Hiçbir şey.
Yok mu? Peki Bamban nereye gitti o zaman? Hadi gidelim.
Nilya Bamban nerede?
Bir yerlere bakalım. Şu o zaman kapıda olabilir belki.
Kapıya bakalım.
Aa, kapı çalıyor Hakan.
Aa, ses geliyor kapıdan, doğru söylüyorsun.
Hii, kapıya mı geldi acaba?
Evet, evet.
Çabuk çabuk Hakan gidelim kapıya bakalım. Aç bakalım, aç bakalım. Aç, aç Hakan. Kapıyı mı tutuyor?